Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan.
Ben de Harun.
Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Arkadaşlar Harun bugün yine yanında. Bu zaten hemen videoyu izledik. Hemen diğer videoya geçtik. Yani
Hatta yani videoyu izleyelim birkaç saniye oldu desek daha doğru.
yani saniye, yani bir iki saniye, üç saniye olmuştur.
Yani.
Böyle devam ettirelim.
Arkadaşlar galiba Hasan abim yani birkaç bölüm sonra belki devrelere başlayabilir.
Evet, doğru söyledin. Mesela kapıya T N T, T N T tuzağı. Örneğin.
Hasan abi ben sana güzel bir tuzak söyleyebilirim.
Şöyle bak.
Hasan abi sana yapışkan piston, kızıltaş yenileyici, tabii ki de kızıltaş meşalesi, kızıltaş bir de ba- basamak lazım. Yani
Kazmamız bitti bu arada.
evet.
O biraz kötü oldu.
Eve gidelim. Şimdi bu kazma yapalım. O sırada demirleri de eritiriz.
Pişirelim. Kömür bulduk biz, bir az bir şey bulmuşuz.
yirmi beş var.
Buranın çıkışını ayarlamak lazım aslında. Bu madeni hiç kaybetmeyelim. Biz buradan artık devam ederiz. Yalnız buranın girişleri çıkışları bayağı bir karışık.
Takla.
<laughs> Selim abi selamlar bu arada. Şöyle meşale.
Hasan abi bu sırada kömürün yanından geçtim. Fark ettin mi?
Bana arkadaşlar şuraya böyle kapı giriş gibi bir şey yapmak istedi canım. Böyle bir şey yapalım, kaybetmeyiz.
Aklıma güzel bir dekorasyon geldi bu giriş için.
Dekorasyona gerek yok ya öyle. Kafadan öyle.
Böyle bir tane kapı yapacaksın, etrafını tahtayla kapatacaksın işte.
Şöyle yapacağım.
Bir tane de tabela.
Ulan böyle giriş olacak işte. Böyle çok dandik bir şey ama güzel durdu. En azından madenin burada olduğunu unutmayız. Şöyle yaparsak da tamamdır. Şu şeyimiz var mı bizim?
Kömür var.
Şöyle yapsak. Azıcık daha meşale yapmak istiyorum ben. Şu suyu takip edersek madeni.
Hasan abi bu sırada
Hı.
tarla yaparsan büyük bir tarla yap. Belki hatta bazen video dışında böyle bir yerleri düzleştir.
Hı.
Oralara böyle böyle kaz, böyle su koyacağın yerleri belirle, kaz oraları. Ondan sonra hmm, Oralara sadece demir bulup su koymak kalsın videoya. Bir de ekinleri ekmek kalsın.
Olabilir.
Sana tavsiyem.
Olabilir. Doğru söyledi Harun. Güzel söyledi bu arada. Şimdi bir yatalım, sabah hallederiz.
Arkadaşlar bu sırada çoğu taktiği ben Burak Oyun'da, Minecraft Evi ve Batuhan Çelik kanallarından öğrendim. Onlara da bakabilirsiniz.
Bizim bayağı bir tohumumuz var.
Evet.
Şunu şöyle bir atalım. Bayağı bir taş kasmışız.
Evet.
Şöyle salla gitsin.
Hasan abi, bu sırada sana bir tavsiye daha vereyim.
Bir.
Olabildiğince kemik topla.
Niye? Kemik tozu mu?
Hasan abi, kemik tozu yap. Ondan sonra bir tane tohum bile sana altı stek tohum verebilir yani.
Bak mesela balkabağı bulmak zor dedin ya.
Evet.
Benim doğduğum yerde vardı bak on iki tane.
Güzel. Sırada arkadaşlar kafanızda bal kabağı geçirirseniz Enderman'ler sizi göremez ama yüzde sıfır nokta bir ihtimalle arkadaşlar kafanızdaki bal kabağını yiyebilirler.
Onu zaten biliyorlardı ya, o kadar da değil.
Bilmeyenler, Minecraft'ta yeni başlayanlar için söylüyorum.
Heh. Evet, şöyle bir yatalım. Arkadaşlar bu videoları bayağı sürecek ve editlemesi falan olacak bu videoları. Demiştim ya arkadaşlar ben edit medit o tür eşyalar kullanmıyorum diye. Artık edit kullanıyorum arkadaşlar. Onu da haber vereyim.
Güzel abi, cadı öldü.
Arkadaşlar soranlara tekrar söyleyeyim. Zaten söylemiştim Euro Truck Simulator iki oyunum şeyde olduğunu, bakımda olduğunu. Yani bugün şeyle de konuştum. Telefonla da görüşme yaptım. Bir işte bir bir güne iki güne gelir arkadaşlar, onun videolarından başlarız. Ben internetten hileli profil indireceğim. Oradan onu yapacağım arkadaşlar. Onu çekeceğim, haberiniz olsun.
Hile indireceğini söylemesi.
Olsun söyleyeyim. Aa, Kızıltaş bu da en sevmediğim yaratıklardan biri. Creeper.
Creeper'ı en hızlı öldürmenin yolu V ile S ile S'ye parmağınızın üstünde tutmak.
İskelet. Vur kaç.
Creeper'a hemen yaklaşacağınız, vurar vurmaz S'ye basacağınız.
Vur kaç, vur kaç.
Aynen.
Evet, şöyle. on dört tane oldu bu arada.
on dört tane güzel.
Ben ilk başta korunma olarak
Bir tane chest plate.
şöyle.
Kask. Yarı deri, yarı.
Şu tam güzel oldu aslında.
<laughs> Aynen.
Ama savunma kötü oldu.
Şunu savunmak.
Böyle daha kötü.
Bu beni ne idare etti bu deri bot. Beni çok idare etti.
Aslında abi
Kazma mı yapsak acaba altında?
altından kazma elmastan daha hızlı kırıyor ama
Çabuk bitiyor.
evet.
Çok bayağı çabuk.
Yani ama bir dokuzda arkadaşlar bir tane büyü gelecek Minecraft'ta. Bunu bastığınızda kömür gibi X P veren şeyleri kazdığınızda o X P ile kendini yenileyebiliyor kazmanız. Mesela diyelim canavardan X P düşürdünüz ve kılıcınızda o büyü var. Ay, kazmanızda ya da herhangi bir eşyanızda o büyü var. O X P ile o büyü kendini yeniler arkadaşlar.
Bunu bilmiyordum. bir dokuz güncellemesi nasıl yapılıyor Arun, sen biliyor musun?
Hasan abi bir dokuz güncellemesi sonsuza kadar sürebilir diyorlar.
Nasıl? Ben şimdi yapamam değil mi o bir dokuz?
Yok.
Ee, bazıları yapmış.
Mojang'da çalışmadığın için yapılıyor.
Video çekenler ama bunlar Mojang'da çalışıyor değil mi?
Evet, onlar Mojang'da çalışıyor. Arkadaşlar Entity üç yüz üç efsanesini detaylı bir şekilde biliyorsanız yorumlara ne olur bir şey, bir şeyler yazın bildiklerinizi. Yani benim bildiklerim şu anda, yani eğer bilgisayarınızda üç yüz üç diye bir dosya varsa o Entity üç yüz üç vardır Minecraft'ınızda ve eğer meşe ağacının içinde veya kuş ağacının, huş ağacının içinde meşe ağacı, işte ikisinin odunların varsa demek ki Entity üç yüz üç sizi takip ediyordur ve arkadaşlar siz evinizden pek uzaklaşmayın yani. Entity üç yüz üç sizin evinizi yakabilir.
Bu bilgi için de sağ ol Harun'cum. Şunu da koyalım. Sonra üç tane kazma, üç tane kürek yaptım. Madene ineceğimiz için. Bu bölümde madene inmeyeceğim. Şu tarla olayını bir halledelim.
Aslında abi biraz daha demir topla bence. Sen onlarla kova yap.
Yaparız kovayı da. Şunu da bir elimize alalım.
Su.
Suyu daha sonra. Daha sonra zaten bunun etrafında çitlik döşeyeceğim.
Arkadaşlar bu sırada ben arada bir öksürebilirim. Hasta oluyorum. Yavaş yavaş.
Geçmiş olsun Harun'cum.
Sağ olasın abi.
Chest gizlemenin küçük bir yolunu da sana söyleyeyim istersen.
Sol.
Bakın abi.
Hı.
Bir tane tarla yaptın diyelim, tamam mı?
Hı.
İki tane blok üst üste koy. Bir tane de arkasına koy ve o arkasına ay üstüne koyduğunu kır. İkisini çapala. Onların arasına bir tane sandık koy.
Hı.
Orada küçük bir tane siyah yer çıkar, değil mi?
Hı hı.